Küçük Yatırımcının Haftalık Vitaminine hoş geldiniz arkadaşlar. on üç Ağustos. Dünya piyasaları maalesef bir aşağı bir yukarı gidiyor. Geçen hafta Japonya'nın oynadığı oyundan sonra piyasalar toparlandı arkadaşlar. En başta da Tayvan ve de e, Japonya, ne bileyim işte e, Kore gibi ülkeler toparlandı. Sayın e, Şimşek bu yabancı ülkelerdeki düzeltmedir gibi bir laf etmişti. Ondan sonra burada bir bakıyoruz, öyle mi hakikaten? Yabancı ülkeler hakikaten toparlamışlar. Ancak e, toparlayamayan bir tane ülke var arkadaşlar. O da Türkiye. E, çabucak bir Tefas'taki fonların ne yaptığına bakacağız arkadaşlar. Ondan sonra bir iki tane grafik ve de bu kendi bütün e, takip ettiğimiz fonları da bir grafiğe koyup da bir bakacağız bunlar bu işten e, nasıl etkilenmişler diye. Ayın altısından on üçüne karşılaştır dedim. Arkadaşlar en çok e, kazandıranlara bakalım hadi. Kazandıranlar. Serbest fonları atlıyoruz. Ne görüyoruz burada? İş portföy, yabancı hisse, petrol, yabancı teknolojiler arkadaşlar. Y A Y. Yani ne diyoruz buradan belli yani. E, Nasdaq toparlandı arkadaşlar. Y A Y. Bakın A F T e, yüzde yediye yakın getirileri var. Ondan sonra arkadan ne geliyor? Robotik teknolojiler falan filan, blockchain, yani teknoloji. Teknoloji toparlandı arkadaşlar. Neden? Amerika'da yine artık işte faiz indirildi, indirilecek öbür ay deniyor gibisinden böyle bir beklenti oluştu. Onun etkisi. Altın beklentisi de oluştu ve de altın da yükseldi tabii ki. Kaybedenlere bir bakarsak şuradan e, tanıdık isim bakıyorum. Serbest fonları atladık. Banka endeksi maalesef yüzde beş kadar kaybettirdi. Onun dışında takip ettiğimiz fonlardan benim portföyümdeki Philip Portföy P P B yüzde üç kaybetti arkadaşlar. Geçen hafta baktığımızda da yüzde on iki kadar bir kayıp vardı. Bayağı bir içeride şu an Philip Portföy. Burada yine ne diyoruz? İyi ki diyoruz havuz yapmışım. Yani deniyor ya, aa bunlardan bir tanesini al, hepsi hisse senedi şemsiye falan. Öyle değil arkadaşlar. Havuzu yapın. Bir tanesi kaybetti. yüzde üç, diğerleri ama öyle değil tabii ki. Ve de burada bu takip ettiğimiz fonlardan bir tane de biyo var arkadaşlar. Sürdürülebilirlik. O da yüzde bir fark etmiş, e, kaybetmiş. Bu da normaldir. Zaten Borsa İstanbul'un kendisi de zaten o kadar kaybettirdi arkadaşlar. Borsa İstanbul benim gördüğüm kadarıyla arkadaşlar şu ne zamandan bakıyoruz bu? Bir sene. Son bir senenin en derin kaybını yaşadı. Ve de şuradaki bir satışa bakın. Bu geçen haftaki türbülans.
Ondan sonra arkasından hala satış devam etti arkadaşlar. Bütün dünya toparlandı. Bizimki devam. Neden? Şimdi bazı e, yorumcuları ben, e, ben de izliyorum sizler gibi. Türkiye'nin hikayesi yok arkadaşlar. Hikayemiz, bizim hikayemiz şu. Dünyanın en büyük üçüncü enflasyonu. Türkiye'de cahilce işler yapıldı. Şehzadeleri başa getirmeye kalktılar. Şehzadeler kaçtı falan filan. Neyse, olay bu. İşte ülkemiz. Altın bir aşağı bir yukarı. Şu da bir türlü geçemediği bir sınır arkadaşlar. O sınıra yine geldi dayandı. Yaklaşık iki bin beş yüz dolar seviyesine altın yine geldi dayandı. Bakın neredeyse her hafta. Bakın ayın otuzu, ikisi, sekizi, şimdi de on üçü. Altında arkadaşlar böyle bir aşağı bir yukarı e, gidip geliyor. Bakalım bunu geçebilecek mi? Bir arkadaşımız sormuştu. E, döviz biraz hareketlendi. Bekleniyor arkadaşlar. Bir miktar devalüasyon bekleniyor. Yani YouTube'da da görüyorsunuz. Niye bekliyorlar bu devalüasyonu? Çok basit. Enflasyon çok yüksek. Dolar ise bunun yarısı kadar artıyor. Yani bizim geçmişte gördüğümüz ise bu değildi. Enflasyon ne kadar yüksek? Enflasyon atıyorum işte yüzde yetmiş. Amerika'daki enflasyon ne kadar? yüzde üç. Aradaki fark yüzde altmış yedi. Türk lirası yaklaşık yüzde altmış yedi oranında değer kaybediyordu arkadaşlar. Şimdi öyle değil. Enflasyonumuz yüzde yetmiş. Türk lirasının değer kaybı yüzde otuz beş. Aradaki yüzde otuz beş, aradaki, aradaki geri kalan yüzde otuz nerede? İşte o yüzde otuz bekliyor arkadaşlar. Kenarda böyle sıkışa sıkışa bekliyor. Ondan sonra bazı arkadaşlarımız demiş ne yapabiliriz diye. Yani arkadaşlar yapacağınız şey belli. Eğer hani paranızı döviz cinsinden bir şey yatıracaksanız yine yapın havuzunuzu. İşte içine altın alın. Yani zamanlamanızı yapın ama. Yani şu, mesela şimdi bu e, böyle böyle gidiyor. Bunu kırıp da yani iki bin beş yüzü geçecek mi altın? Eğer geçmezse, yoksa geçmeyip de tekrar geriye mi çekilecek? Geriye çekildiğinizde gidin alın madem. Madem de dövize geçmek istiyorsunuz. Alırken de ne alabilirsiniz? Arkadaşlar ya döviz fonu aman ya altın fonu alabilirsiniz. Ya birkaç tane alın. Her fon farklı. Ya da işte bu altın S bir ya da Z-Gold gibi şeyler var. Birisi B Y F, Borsa Yatırım Fonu Z-Gold ya da altın S bir hisse senedi gibi alabiliyorsunuz. Yine onu da yine zamanlayıp alabilirsiniz. Onun dışında başka işte klasik Eurobond. Yani Eurobondların gelirleri çok yüksek değil bu aralar. Ancak olur olur da işte Türkiye'nin C D S primi düşerse, yani bir yandan faizi toplarken bir yandan da artan Eurobond fiyatlarından da fonlar faydalanıyor. Onun dışında ne yapabilirsiniz? İşte yabancı fonları alabilirsiniz yine. Yani benim sürekli elimde tuttuğum bir fon var. K U B diye, K U B.
Yani çok mu harikalar yaratıyor? Hayır. Neden? Çünkü döviz cinsinin arkadaşlar yurt dışı borsalarının ne kadar arttığını biliyoruz değil mi? Yani yüzde otuz artıyor. Yani K U B da en fazla işte yüzde otuz artar, yüzde yirmi artar. Ve de teknoloji değil arkadaşlar. Teknoloji biraz daha spekülatif. Düştüğü zaman çok düşüyor değil mi teknoloji? Yükseldiği zaman da çok yükseliyor. Ondan sonra onu da unutmayalım. K U B sırf teknoloji fonu değil arkadaşlar. Onun dışında eğer teknolojiye de inanıyorsanız işte yani bakın bazen Nasdaq düşüyor. Ee, geçenlerde de düştü zaten. Ve de işte bu hafta nasıl toparlandı değil mi? Geçen hafta cesaret olanlar aldılar. Yani biraz aldılar yani. Bütün paralarını koymadılar belki ama biraz aldılar ve de bu hafta işte yüzde üç, yüzde beş toparlandı. Onun dışında başka dövizde ne alabilirsiniz? Ya vallahi çok fazla da bir şey yok yani. Peki. Şurada Nasdaq'a bakıyoruz. Nasdaq ne demiştik arkadaşlar? Şurada aşırı alım demiştik. Ben yüzde on kadar düşer demiştim. yüzde ondan fazla düştü. Geçen hafta Japonların yaptığı şeyden sonra, cambazlıktan sonra diyeyim, yüzde on beş kadar düşmüştü ve de ne kadar toparladı? Bakın o en düşük nokta. En düşük noktadan tabii ki kimse alamıyor ama yani sonuçta bir yüzde beş kadar e, toparladı yine bu hafta Nasdaq. Onu zaten fonlarda da göreceğiz arkadaşlar. Amerikan doları yani gördüğünüz gibi çok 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 azar azar yükseliyor gibi. Ancak öyle belir gibi, belirgin bir e, ivmesi de yok. Umarız böyle ani bir e, devalüasyon şoku yaşamayız daha önceki yıllarda olduğu gibi. Türkiye'nin C D S primi hatırlıyorsunuz geçen hafta biraz yükselmişti. O yüzden Eurobond fiyatları biraz düştü. Şimdi tekrar toparladı. İşte bu geçen haftaki türbülans bütün piyasaları vurdu. Bir de işte Orta Doğu. Orta Doğu'da İsrail'in, İran'ın, bilmem nerenin, Arapların e, bitmeyen kavgası. E, gördüğünüz gibi bu Türkiye'nin on yıllık C D S primi de üç yüz doksandan diyelim artık üç yüz altmış beşe doğru düştü. Gelelim grafiklerimize arkadaşlar. Bu forex nokta com adresinde Türkçe Forex diye yazılıyor. Ben bu fonlarımızı yine koydum. Geçen haftaki ayın altısından bugüne bir baktığımız zaman ne görüyoruz arkadaşlar? Fonlardan bir tanesi yüzde yedi yükselmiş. Şimdi üzerine bir tıkladığımızda bir de ne görüyoruz? Teknoloji Y A Y. Tamam. Peki. yüzde yedi. Bunu ben kaldırdım arkadaşlar. Diğer fonlara göre açık ara önde. Yine geçen hafta cesaret edip de alanları da tebrik ediyoruz burada. Arkasından neler geliyor? Arkasında şurada bir tane daha var arkadaşlar. yüzde iki artmış. Bu da K U B. K U B. Yani teknoloji kadar artmamış ama. Çünkü bunun yarısı yaklaşık e, e, Eurobond arkadaşlar. Onu da yine kaldırıyorum.
Arkasından İstanbul Portföy. Birinci değişken, o da yüzde iki artmış. Çok beğendiğim, ben geçen sene e, şampiyon fon dediğim fon bu arkadaşlar. Güzel değişken bir fon, fena da değil. Bunu böyle bırakalım. Arkasından hangi fonlar geliyor? E, Denizbank D B H Eurobond fonu. Arkasından B I H. Arkasından da E I D geliyor. E I D'de bir duruyor, bir coşuyor arkadaşlar. Ama güzel, yani yüzde bir buçuk kadar getirmiş. Başka ne var? Şurada bir e, B G P fonu faiz yüzde bir getirmiş. Arkasından da mutlak getiri M G H fonu. O da arkadaşlar yaklaşık işte yüzde sıfır nokta sekiz getirmiş. Diğer fonlar tacirler değişken sıfır nokta otuz. Onun dışındaki bütün e, fonlar arkadaşlar negatifte. Dediğimiz gibi en çok düşenler de şu N H Y var, Neo Portföy ve de P P B var arkadaşlar. Philip Portföy'ün. Onlar yüzde üçten fazla düşmüşler. Diğerleri yüzde bir kadar, yani borsa e, BIST yüz endeksi ile yaklaşık aynı gitmişler. Bir, bir aylık görüntü de bu arkadaşlar. Şu Philip Portföy hala düşüyor. Diğerleri de yine aynı şekilde. Fenomenleri takip ediyoruz. Yurt içinde de yurt dışında da çok değişik görüşler var arkadaşlar. Bu arada borsamız bugün yine arkadaşlar bu borsayı öyle bir manipüle ediyorlar ki bakıyorum bir gün yüzde iki yükseliyor. Arkadan cart bir düşüyor arkadaşlar. yüzde bir negatifte. Ondan sonra tekrar tekrar yükseliyor falan. Bugün de ne oldu? Sabit gitti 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 gitti. Ondan sonra pat yüzde bir düştü. Şimdi arkadaşlar borsa borsa yükselişte şu an kafa kafaya açıldığı noktada. Bakalım nasıl gidecek. Yani ve de ben bunları kas, kasıtlı olarak yaptıklarına da inanıyorum. Çünkü öyle bir hareketler yapıyorlar ki arkadaşlar. Özellikle de bu V I O P arkadaşlar. V I O P otuz programlamışlar onu. yüzde ikiye kadar çıkıyor arkadaşlar. yüzde iki buçuk, iki otuz falan değil. yüzde ikiye kadar çıkıyor. Ondan sonra pat yüzde bir daha düşüyor. Bugün de yine yüzde bire kadar düştü. Ha dedim yüzde bire kadar düştü. Ha dedim çok güzel. Kısa pozisyonlarımı kapattım arkadaşlar. Ondan sonra bir iki tane de uzun aldım. Alın işte size. Yani görüntü bu. Ancak çok riskli tabii ki. yüzde birde geçen gün ne oldu arkadaşlar? yüzde bir düştü. Ondan sonra bekledi bekledi. Bir yüzde bir daha düştü. Yani böyle bir risk de var. Ne yapacağız? Stop loss'suz. E, bu tip özellikle bunlar kaldıraçlı işlem arkadaşlar. Stop loss'suz kesinlikle olmaz bu iş. Bakalım. Bakalım ne olacak borsa. Evet, şu an bu doğruysa eğer benim gördüğüm arkadaşlar yüzde sıfır nokta yedi artıda. Vay be.
İyi oynuyor, iyi oynuyorlar ya. Balinaların e, şenliği arkadaşlar. Piyasası olduğu için istediklerini yapıyorlar. Yani aslında Bitcoin, Bitcoin falan e, bundan daha iyi. Yani <laughs> bence <laughs> daha daha destekli. Bitcoin e, Borsa İstanbul'dan arkadaşlar daha e, güvenilir. E, hiç olmazsa orada bütün dünya bütün dünya alsat yapıyor. Böyle iki tane aracı kurum ortalığı hallaç pamuğu gibi atmıyorlar arkadaşlar. Çocukluğunda pamuk nasıl atılır e, görenler bilirler, böyle pamuklar <laughs> havalarda uçuşur. Neyse. Bir aylıkta maalesef Borsa İstanbul, şurada bir bakıyoruz. Fonlar genelde bir yüzde on kadar düşüşte arkadaşlar. Yükselen bir iki tane nadir fon var. Bir tanesi altın yüzde beş nokta altı yükselmiş. Bakın şu K Z L fonu. Bakın şu. Onu da kapatıyorum şimdi. Arkadan şu var. B I H. İyi bir fon zaten. O da yüzde dört yükselmiş. Onun dışında tabii ki faiz ve de bu e, mutlak getiri fonu. O da yükselmiş arkadaşlar. yüzde üç kadar. Onun dışında bir, e, bu Eurobond D B H, o da bir yüzde iki üç kadar yükselmiş. İstanbul Portföy birinci değişken fon yüzde iki buçuk kadar yükselmiş. Faizin altında kalmış. E, arbitrajın da altında kalmış bu M G H. Ve de geri kalan bütün fonlar arkadaşlar negatifte. T T E teknoloji fonu bir aralar iyi gidiyordu. yüzde sekiz kadar yükselmişti. O da bu e, şeyden e, Borsa İstanbul'un şu son iki haftalık düşüşünden onlar da nasibini aldılar arkadaşlar. Durum böyle. Gelecek ne olacak onu bilmiyoruz. Umarız e, bazılarının dediği gibi şimdi yavaş yavaş toplama zamanı, bazılarının dediği gibi de Türk lirasından kaçma zamanı. Hangisi doğru? Onu zaman gösterecek. Hepsi de alanlarında uzmanlar, ancak kimsenin önünde de bir kristal küre yok arkadaşlar. Geleceği söylesin, sadece tahminlerde bulunuyorlar. Kimisi de ne zaman altın yükselse şöyle herkes şey diyor. E altın alın, altın yükseldi bilmem ne. Altın düştüğü zaman arkadaşlar sesleri çıkmıyor bu insanların. O da benim hiç hoşuma gitmiyor açıkçası. Bazıları benim aracı kurumdaki müşteri temsilcisine benziyor arkadaşlar. Sürekli gaz. Borsa düştüğü zaman hiç ses soluğu çıkmıyor. Birazcık yükselmeye başlasın hemen gaz. Alın alın alın. Sadece alanları şey yapıyor. İşte Bank of America bunu aldı. Şunları aldı. Hangilerini sattı? Ondan haber yok. Gazlara da inanmayın arkadaşlar. Arkasında ne olduğunu bilemiyorsunuz. Yani kimse tabii ki herhangi bir aracı kurum, aracı kurumların Tabii ki bu işten çıkarı var arkadaşlar. Müşteri temsilcilerinin de bu işten çıkarı var. Onlar istiyorlar ki paralarınızı borsada tutun, bir sürü alım satım yapın, fonlarda tutun ve de e, işte komisyonu ödeyin. Faize indirilmesi için de yine değişik görüşler var. Kimisi diyor Ekim, kimisi diyor Şubat. Arada arkadaşlar dört ay var. Ve de faizlerini indirilip indirilmeyeceğini kimse bilmiyor. Neden? Türkiye'de neyi gördük biz arkadaşlar? Enflasyon ortamında düşürülüp enflasyonun pompalanıp da yüzde yüze vurduğunu gördük değil mi? Doğru. Yani burada Türkiye'de neyin ne olacağı belli değil arkadaşlar. Kimin ne olduğu da belli değil. Onu da biliyoruz. Diplomalar da belli değil arkadaşlar. Diplomayı alsalar bile bu işi bilip bilmedikleri de belli değil. Deneme tahtası. Ondan sonra işte Türkiye'nin o nüfus işte çok kötü gidiyormuş bilmem neymiş işte işte ileride e, e, emekli maaşlarını kimlerin ödeyeceği belli değilmiş. Genç nüfus azmış, zarttırı zurttırı. Yani sorun genç nüfusun azlığında değil, sorun insanları tam böyle seçimlerin öncesinde arkadaşlar ne kırk beş yaşında, kırk beş yaşında insanları emekli olmak, emekli etmekte. Yani şimdi bak yine e, Kızılay hakkında yine bir şeyler daha vardı. Efendim Kızılay'da millet emekli olup da tekrar maaş almaya da devam edecekmiş. Çifte, çifte maaş arkadaşlar. Çok fazla konuşmayalım. Bu hükümetin e, sonuçta ne yaptığı pek belli değil arkadaşlar. Güvenilecek bir şey yok ortalıkta. Kendi başınızın çaresine bakın. Nasıl olacak? Vallahi onu ben de bilmiyorum. Hepimiz e, aynı şeydeyiz. Yani biz düz vatandaşlar. Öyle e, kayrılmayan, e, çalıp çırpmayan, onun bunun bilmem nesini milletin e, rızkını yemeyen e, düz vatandaşlar. Biz hepimiz aynı gemideyiz arkadaşlar. Ve de işte burada kendimizi bir şekilde az zararla kurtarmaya çalışıyoruz. E, diyecek de fazla bir şey yok yani. E, bakalım. Bakalım sonumuz ne olacak? Gözünüzü dört açın. Yine böyle belirsizlik ortamında en güzeli e, sakin olmak ve de e, takip etmek arkadaşlar. İzlemeye devam. E, fırsatlar da olabilir. Kenarda bir miktar Türk lirasının olması da iyi olabilir. Mesela geçen hafta değil mi? Ne oldu? İşte düştü düştü düştü. Teknoloji firmalarına belki yani üç beş lira da olsa e, alanlar bugün e, kar ettiler. İleride daha da fazla kar edecekler. E, yani bütün paramızı da hisselere ya da fonlara e, gömmek iyi değil. Ondan sonra ne oluyor biliyorsunuz değil mi? Hissemize, fonumuza aşık oluyoruz. Düşmeye başlıyor. Aa işte yarın çıkar mı falan filan. Bekle bekle bekle. Ee, bir şeyimiz yok çünkü. Bir hedefimiz yok. Kendimize şey demiyoruz mesela. Aa yüzde beş düştü mü? Hani ben çıkayım. Öyle bir şey de yok. Ve de ne oldu arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bu yılın Son bir yılın en büyük düşüşünü gördük. Borsa yüzde on üç düştü. Son yaklaşık bir ayda arkadaşlar. Ve de daha önce hiç bu kadar düşmemişti. Şimdi bu ne? Alım fırsatı mı? Bakalım önümüzdeki hafta ne olacak? Yani yükselmesi için iyi bir neden var mı? Yükselmesi için iyi bir neden yok arkadaşlar. Düşmesi için, bütün dünya toparlanırken hala düşmesi için iyi bir neden var mıydı? Vardı tabii ki. E, dünyanın enflasyonu en yüksek üçüncü ülkesiyiz arkadaşlar. Ve de ülkemizde ne savaş var ne başka bir şey var. Yani çok istikrarlı, son yirmi küsur yıldır aynı vatandaşın, vatandaşların, aynı hükümetin, aynı partinin yönettiği çok böyle istikrarlı, yani bir plan yaparsınız. Evet, planladıkları şey Türkiye'nin bu halde olmasıymış. Dünyanın en yüksek enflasyonu olan, şu an işsizlik de çok artıyor arkadaşlar. Bunlar hiç iyi değil. E, vatandaşın refahı açısından öyle bir plan yapmışlar ve de uyguladılar arkadaşlar. Çok güzel. E, neymiş? E, biz seçtik değil mi? Yani ben <laughs> seçmedim de. <laughs> Konuşmamda anlamışsınızdır zaten. Yani ben böyle insanları seçmem arkadaşlar. Ben bilim insanıyım. Ondan sonra e, yani ama başa geleni de çekiyoruz maalesef. Yani kendinizi kurtarın diyorum. Yapacak da fazla bir şey yok şu an.